Evet arkadaşlar, bugün sizlerle traktör çekeceğim. Pardon, ne traktör çekeceğim? <laughs> Ya e, traktör çizeceğim. O zaman başlayalım. Şöyle bir yuvarlak çiziyoruz. Onun içine bir tane daha yuvarlak. Arkadaşlar daireler biraz yamuk gidiyor. Özür dilerim. Ee, ama e, yani sizin bizden benden gördüğünüz gibi zaten ben benim ne çizdiğimi görüyorsunuz. Kötü çizsem de yani yine de ne çizeceğinizi bilirsiniz. Ben söyleyeceğim zaten. Görmüyorsanız.
Söyledin.
Böyle çizgiler çekiyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Böyle oldu arkadaşlar.
Evet.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Dur, çok büyük oldu.
Ahmet göstermek için böyle yapacağım, tamam mı arkadaşlar?
Böyle şeyler çizeceğim. İsteyen çizebilir, isteyen çize, e, isteyen çizebilir. İsteyen de çizmesin.
İsteyen çizebilir, isteyen çizemez.
Aynen. İsteyen çizsin. Biraz kötü oldu gibi, dur. Ben şöyle yapayım. Normalde böyleydi de. Şunları sileyim çünkü onlar ben dikdörtgen yaptım. Daha bir tekerleğini yaptık ya. Ya kalem yere düştü. Yüzüm gözüktü mü?
Ee, ee, ee.
Vallahi. Vallahi yemin et.
Ya yemin ederim. Yok gösteriyorum. Ne zaman göstereceksin yüzünü ya?
kırk abone olunca otuz altı aboneyim.
kırk altı dedin ya.
Hayır, ben otuz altı aboneyim. kırk abone olunca. Arkadaşlar bakın lütfen abone olun. Hiç mi merak etmiyorsunuz ya? Tamam. Hmm, şimdi ne çizecektik? Aynen.
Böyle bir çizgi çizdik arkadaşlar. Böyle yapıyoruz.
Güzel oldu.
Şimdi buraya büyük bir kare çizeceğiz. Ya ben kötü çiziyorum yuvarlaklarımı. Özür dilerim. Bakın böyle. Arkadaşlar siz daha iyi çizin olur mu? Yalnız bunları. Siz daha iyi çizersiniz diye ben böyle yapıyorum. Çünkü acele etmem lazım. İçeriden ses geliyorsa özür dileriz. Böyle. Son durum arkadaşlar. Tamam.
Kafam karıştı. Birisi büyük, birisi de küçük.
Bu büyük tekerlek, bu küçük tekerlek. Gel yüzümü gösterme.
He.
Yüzümü gösterme. Tamam. Şimdi böyle olacak.
Biraz yamuk olduğu için olamıyor. Sıkı sıkı. Şu kapılı olan vardı ya. Dediğim şey. Onu çiz. Hem de cam ekle. Bu da bu arada kapısı arkadaşlar.
Dur en sonuna göstereceğim. Görüyorsunuz değil mi?
Şu ne Ahmet? Bu ne? Bu ne?
O da siyah boyadım. Siyah boyaması gerekiyordu.
<coughs> Tamam, güzel oldu.
Tamam. Şimdi Aa, dur. Heh, şimdi hatırladım.
Olmadı.
Böyle noktalar yapıyoruz arkadaşlar. Umarım iyi gözüküyordur.
Aa, güzel oldu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar gelin.
Bu arada bacası gittiysek değil mi? Hem de ke- kepçeli olan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar dumanı e, kötü oldu biraz. Böyle çizdim ama kötü oldu.
Evet, evet.
Siz daha umarım daha iyi çizersiniz. Şimdi
Ahmet, şu, şu tarafta ke- kepçeli olan yapsam. Kepçeli olan.
kepçe yapalım mı? Ne? Olmazsa artık şey yaparız. Şimdi siz e, eğer benden bakıyorsanız bir çizmeyin, tamam mı? Bir çizmeye devam etmeyin arkadaşlar. Ben denemek için amacıyla yapıyorum. Bu da öbür tarafı.
Ama çok güzel oldu. Kapına falan gelir.
Şimdi burayı bir dümdüz yapalım arkadaşlar.
Ne Ahmet, bir şey döver mi ben sizi?
Şöyle burası şey olduğu için şöyle şey yapalım. Diye. Traktörümüz böyle. Hmm.
Güzel oldu. Kapatalım artık yani.
Tamam. Şimdi daha güzel olmasını istiyorsanız tarlada çizeceğiz. Ee, tamam. Hmm, burası kepçe.
Kasada yapsana. Saka saka.
Kepçeyi isteyenler yapsın arkadaşlar. Kepçeyi isteyenler.
Bu ne? Bu ne Ahmet? Bu ne?
Kepçe. Bak arkadaşlar, şu kepçe yapmak isteyenler yapsın, tamam mı bu kepçeyi?
Yapmayın istemeyenler de yapmasın.
Yapmak istemeyenler de yapmasın, tamam mı? Şimdi böyle ben bir tarla çizeceğim.
Tekerleğin ne, ne de öyle.
Evet arkadaşlar, bir böyle yapıyoruz. Boş ver.
Oo.
Böyle yapıyoruz. Şimdi şöyle küçük küçük tarlalar çizelim arkadaşlar.
Ben şu öyle gideyim.
Böyle küçük küçük tarlalar çizelim. Üzerlerine. Hani böyle tarlaymış gibi. Böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Talha bir getirir misin? Arkadaşlar. Şimdi bakın. Böyle bir şey oldu.
Güzel oldu.
Tamam mı? Böyle köşeye böyle bir şey yapın.
Hem de şarkı yapalım kanka.
Şimdi yok, şarkı koymayalım. Şimdi şimdi Talha şurayı gösteriyorsun, tamam mı? Aya otur. Otur. Şimdi arkadaşlar her bir tarlaya şöyle şeyler yapalım.
Allah.
Tamam. Şimdi ekin ekin olması isteyenler şöyle yapabilir.
Balığı isteyenleri de yap.
Balya isteyenler şöyle, bunlar ot olsun şöyle hafiften. Otun üzerinde de balya yapalım şöyle. Arkadaşlar yani ben biraz e, kötü çiziyorum. Siz e, böyle buraları çizip böyle dağı çizip e, tarla e, internetten tarla nasıl yapılır diye bakabilirsiniz istiyorsanız.
Bu ne Ahmet?
Burası da e,
Hiçbir şey olmadığını.
gaza ayarlı tarla olsun. Bunlar da boş tarla.
Biz de meyve, meyve ağacı olsun.
Aynen meyve tarlası. Da ben biraz özenmiyorum ama normalde ben çok iyi ağaç çizerim.
Evet, yani acelemiz var.
Ağaç çizimi ağaç çizimi videosu da atalım. Bence ağaç çizimi videosu da atalım.
Evet, onu da atalım.
Birkaç gün sonra gelir ağaç videosu da.
Onu da sonra atalım.
Boş verin. Şöyle yapalım.
on iki sıfır dokuz.
Böyle yapalım şimdi. Saat kaç daha?
on iki sıfır dokuz geçiyor.
Tamam. Böyle yapalım. Şimdi burası da üstüne küçük küçük çizgiler atalım. Bunlar da ne tarlası olsun? Ee, bunlar da e, ayçiçeği tarlası olsun. Şöyle. İşte böyle çizgiler atın arkadaşlar. Yuvarlak yapıp hepsine. Ee, şöyle yapalım. Burayı da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burayı size bırakıyorum.
Elma ağacı.
Yok, zaten ağaç yaptık biz şuraya. Burayı da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben karalıyorum direkten.
Anne.
Evet arkadaşlar, ben buraya da bir tane ağaç yapmak istiyorum. Talha gel. Allah senin yüzümü mü gösterdi?
Yok, göstermedim ki.
Evet.
Böyle yapalım zaten.
Talha bak.
Böyle yapalım zaten.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Bu gövdesi arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Yerimiz e, küçük olduğu için ben biraz iyi çizemedim.
Evet.
Yerimiz küçük. Ama ağaç çizimi videosu da gelecek dediğim gibi.
Aynen. Daha bir şey videomuz da gelecek. Değil mi Ahmet?
Arkadaşlar ya boyamak isteyenler boyayabilir ama ben de boyayacağım. Traktörü ben maviye boyamak istiyorum arkadaşlar.
Böyle çekili. Şimdi Mustafa ne oldu yazsana, ne oldu?
New Holland yazacaktım zaten ben de.
Ne oldu? Ne?
Holland sığmadı, o yüzden kısalttım.
Tamam. Olabilir.
Taşırmayın arkadaşlar. Bakın bak bakın ben özenmiyorum, yok.
Bana yardım edeyim mi?
Ee, ama siz özenin, tamam mı? Yani siz daha iyi çizersiniz diye ben özenmiyorum. Siz kafanızdan bir şeyler de uydurabilirsiniz.
Şöyle. Şöyle.
Sadece ben fikir vermek için çiziyorum arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şurayı da mavi yapayım.
Yani bizim motor, motorun aynısını çizdin kanka. Ama kepçesi yok bizim.
Evet. Şimdi ağacı boyamak isteyenler boyasın. Ben boyamayacağım.
Aynen boyamayacağız.
Şimdi ben güneşi çizeceğim.
Ana güneş çizmeyi unuttuk ya.
Güneşi de güzel çizin arkadaşlar. Valla ben kötü çizeyim ben.
Al güneş.
Güneş. Evet arkadaşlar.
Bir dakika ben bir toplu çekeyim. YouTube'a atacağız ya. Al sen çek. Onu da.
Evet arkadaşlar. Bu bizim böyle ağacımız. Yani böyle. Bu benim böyle ağacımız. Bu da traktörümüz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese umarım siz daha güzel çizersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça, hoşça kalın.